Daha çok loot oluyor. Çok güzel.
<laughs> Oğlum bir sigara yakacaktım amına koyayım, başladı oyun
Hadi beyler buraya girin.
Yakma ya.
direkt. Yakmadım, tamam, sakin ol. <laughs> Ne heyecan yapıyor.
Şimdi e, ilk pozisyonda ben loot'a gelmiyorum o zaman.
Çok sigara içiyorsun.
Üçünüz birer tane açarsınız oradan. Ya da geleyim ilkine ya.
Abi
Şöyle sen abi yok mutlaka çevirsen. Biz üç kişi atlayalım bence, sen bir tarafa başka yere git yani. Orada mı doğduk? Aynen. Bir tane burada var hatta, diğer gemilere git. Bak burada bir kişi insin. Sen çevir dümeni.
ben indim buraya.
Ben de indim.
Bak şuraya gideceğiz, işaretleyelim. Önce şu sarı sarıya git abi, sarıya.
Deniz solda bir tane T N T var. Alıyorum onu ben.
Tamam.
Dönsün bir tekne de.
Tam çevir, tam çevirmen lazım. Bir çek şey elfo çek, elfo çek. Tam sağ yapsın bir. Ondan sonra ben açacağım. Şunu da açalım da hazır şey yapmış.
Bak bak nasıl koşuyor bak.
Hı.
Hayatında hiç hazine görmemiş.
Full sağ arkaya gideceğiz abi.
Kepazelik yapma dayak ya.
Nerede lan?
Devam.
Dümdüz şimdi şu araya gidiyoruz değil mi araya?
Yo yo sağ sağ bak sağına bak, şey sarı işaret koydum, oraya
Oo, bir sürü yükseltme
Tamam gördüm.
gideceğiz.
buldum.
Gördüm gördüm gördüm. Yükseltme çok bulduysanız riske atmayın diyeceğim de gemiyi oynatıyoruz.
Deniz takaslayalım mı onu elimdekini?
Neyi?
Yok ama ben ben aşağıdayım zaten ya. İstemiyorum.
Silahlar ben bir tane silah bana alın da.
Neyi? Abi ben sana keskin nişancı buldum.
Ya çok şey istiyorsun abi, çok şey istiyorsun sen ya.
Tamam çok güzel. <laughs>
<laughs>
Gece aramamız var mı pekala?
Var. Aa, olmayabilir. Ben yarın sınavım var.
Ha, olmayabilir aynen, sınav var o yüzden yarın yaparız onu ya.
Hay.
Açtılar lan orayı.
Aa patlattılar.
Tamam devam et abi, sen devam et devam et, şuraya gidiyoruz. Öbür sarı sağ tarafa gideceğiz, onun arkasından sağa dolan direkt.
Deniz bura bitti mi?
Bence bitmedi.
Şu aradan gideceğim değil mi Hamit?
Aynen abi. Hatta sen git, ben şurada iki tane kutu var onu açayım. Sen de git oraya doğru.
Senin üstün ne durumda?
Benim üstüm dolu dolu.
Vermeyelim fazladan mal.
Yani dolu gibi. Ama burası daha var bak. Şuraya geçiyorum.
Var var.
Bir tane tekne geçiyor buradan.
Tamam, ilk şeyde bulamıyor zaten.
Abi adamları direkt küçümsedin amına koyayım. Tekne ne ya?
<laughs>
Doğru mu gidiyorum Hamit ben?
Abi sağ işte sahne var sonra <laughs> gideceğim.
Tamam.
Nasıl dümencilik bu ya?
Abi
Ben anlamadım ki.
Oğlum işaretini şimdi gördüm daha. Orada bir tekne daha var yalnız Hamit.
<laughs> Sıkıntı yok sıkıntı yok, git halledici yok.
açık denizde herkes kaptan Hamit kardeş.
Oo, laf mı soktun sen Volkan abi?
Ne alakası var, salak salak konuşma ya.
Orayı da açtılar Hamit.
Ben gidiyorum full üstüm.
Abi sen ne şanssız adamsın amına koyayım ya.
Abi hiçbir eve yetişemiyorsunuz ya.
Kraken'e yürü. Kraken, Kraken kutusunun amına koyayım. Kraken'e gidiyoruz o zaman. Devam et, Kraken'e deyiz.
Sola mı?
Aa, yükseltme bu buldum.
İşaretledim, işaretledim bak. Sarıyı işaretledim. Ananı sikeyim, adam var burada ya.
Övmeyin.
Orada kutular var. Al onları Zuku.
Övme ha.
Gidiyorum gidiyorum.
Sen şey mi attın? Base mi attın?
Hı hı, ben fullendim, base attım mecbur.
Tamam. Ben de son chest açıp
Anıl öldü salak.
Hamidov eridi. Hamid öldü mü lan?
Güzel güzel.
Yok abi ben eledim.
Aynı adada mıyız lan Hamit?
Kanka burada şey var ya. Enayi malı var.
Abi sana bak atıyorum. Bunu al.
Top var burada alabiliyorsunuz. Ben dönüyorum bu arada üstüm fullendi ya sikerim.
Bir topu avutun yaptım.
Volkan abi yanındayım. Burası açık değil mi? Aynen.
Dümeni gümüş yaptım.
Lan abi arkaya almışsın rüzgarı damına koyayım yapıyorsun şu dümencilik işini ha.
Sağ ol. Thanks.
Ben var ya bak ömrüm billah bir kere gü- arkama alamadım şu amına koyduğumun <laughs> rüzgarını.
<laughs>
Hep tersime esiyor.
Gov'da, Gov'da T N T koydum.
Kardeş biz bu işi bu işe geçen pazar... Aha.
Sağda bak sağda çakallar var.
Sağda.
Devam ediyorum.
Sıkıyor.
Devam devam. Ananı sikeyim öldüm lan bu ne kim vurdu oğlum bana?
Sıkmak yoktu.
Sniper vurmuş.
Sıkmak yoktu.
Öyle sıkılıyor ya sıkılıyor.
Yok sıkmak var da şey yok abi, top atmak yok.
Direkt sniper yedik amına koyayım. Adamlar bulmuş bu arada sniper. Arkamızdan kovalıyorlar ibneler.
Biz de bulduk.
Sniper da kovalıyor bizi. Vur, vursan o zaman bulduysak kimde?
Ama Volkan abi de.
Bende bende.
Sen sür.
Ben almam lazım.
Ha, abi ver bana ver bana sen sürerken at bana ben kullanayım ondan sonra alırsın o zaman.
Al.
Yalandan atalım.
Göte top var mı götte top?
Tamam.
Getiriyorum.
Abi şu sola Hamit koydu değil mi onu?
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim. Hayvan gibi loot yaptım bu arada.
Çok iyi. Ben de yaptım. Güzel.
Al sana top.
Oy kafa yedi kafa.
Öne de koyuyorum bir tane.
Tamam. Bunları da doğru bu.
Sağ tarafta var mı bir şeyler Deniz?
Nasıl?
Biri kafa yedi abi bu
Solda mı?
Aa var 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 var.
arada temiz vurdum.
Ben gidiyorum.
Nasıl ölmedi bilmiyorum amına.
Ha şurada.
Gidiyorum, T N T falan var. Getireyim onları.
Tamam.
İşaret koyun gideceğim yere gençler.
Zaten yolumuz uzun zaten.
Kraken abi kurdum.
Tamam.
Sola gideceğiz sola sola. Sen çok dolaşmışız ya galiba biz.
Evet ya. Çok kötü gitmişiz biz bu arada. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Volkan abi halledecek onu.
Rüzgar arkamızda, rahat olun.
Wow. Aynen abi dümdüz devam et dümdüz devam edeceğim bozma hiç. Hiç martı
Her şey.
Tamam.
yok ya.
Mavtı ve kovu bizde ya. Anneanne. Annem uyudu mu?
Rüzgar arkamızda değil abi tersten esiyor rüzgar ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet terse döndü şu anda. Olsun gidiyoruz gene ya.
Gidiyoruz gidiyoruz sıkıntı yok. Sola karşıya doğru devam.
Aha gördüm.
Orayı alsak zaten yeter bize ya. Ondan sonra da sağ tarafa gideriz. İnşallah kimse yoktur da orada. Gerçi olsun ya agro oynayalım birazcık alırız diye düşünüyorum. Arkamız ne durumda? Gelmiyorlar değil mi? Aynen.
O zaman iki kişi iki kişi atlasın buraya.
Ya Allah bereket versin.
Yok abi buraya dörtlü girmemiz lazım. Burası harbi büyük.
Hayır.
Buraya girsek...
Bir kişi kalmak zorunda.
Hayır tıpa çekmek yasak erken safhada.
Bak şey tamam tıpa çekmese de çalabilir.
Ha. Şu an kimse yoksa bence hızlı ilk başta girip
Ve e, artık bak avan verdiği için artık e, gemiye saldırı da yapabilirler.
Abi, abi çarpacağız abi, sol yap sol yap sol yap.
Ne solu nereye? Aa ben önümü görmedim onu amına koyayım.
Şöyle yapalım arkadaşlar bence.
Yer verdik.
Kır kır direkt kır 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 kır.
Kırdım kırdım kırdım.
Irgat ırgatı açsana ya, neyse tamam tamam kapatma.
Yok yok gerek yok gerek.
Düzelir.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben gemide kalayım, siz gidin. Nasıl fikir?
Güzel.
Okey.
Nasıl sıfır geçtim?
<laughs> Tamam abi sağa git biraz.
Rahat olun bende. Ya Deniz.
Tahtamız var mı ya? O iyi lan, tahta bayağı lootumuz
Efendim abi.
Oğlum ben
var.
Bu bu işe geçen hafta başlamadık biz diyorum sana.
getirdim bir sürü şey ya.
Doğru söylüyorsun abi.
Önüm, önümdeki yelkenden kayayı görmemiş olabilirim yani.
Doğru doğru.
Desene hangi amına kodum çocuğu koydu o kayayı oraya diye.
<laughs>
Aa, onu bırak da bu yelkenden hiçbir şey gözükmüyor birader.
Abi ben görüyorum.
Evet evet.
Aşağı kafanı eğiyorsun. Bak eğ biraz kafanı aşağı.
Oğlum no-
Gözükmüyor lan, ben eğildim. Dümdüz dümdüz abi.
Abi araya mı soksan? Dur bakayım bunun neresinden giriş yapabiliriz en rahat?
<laughs> Volkan abi.
Soldan girebilirsin bak, soldan.
Sol
Soldan giriş var
Hoş geldin.
aradan gir abi aynen.
yukarı. Ben gemide mi kalıyorum şimdi?
evet bir anda açacağım şeyi.
Aa sağda adam var. Evet gemide ver gemide ver.
Aha girdi bir tane.
Buraya inmişler, haberiniz olsun.
Atayım mı top?
Bence atma şu an.
Bir tane vurdum amına koyayım.
Tamam.
Birine vurdum. Girdim ben buradan.
Atlıyoruz mu?
Girdim ben buradan.
Dzeko bıraktım ırgat çekip sana.
Tamam abi.
Burayı yedik. Yememiz lazım.
Ben yukarı çıkıyorum, Gözcü Kulesi'ndeyim.
Dikkatli oynayın. Burada bir gemi daha var bu havada.
Var canım.
Ben şeye direkt ışınlanıyorum bu. Işınlanıyor mu şeye şuraya?
Yok
Burası çok
Döndüler.
yok, içeride kal, içeride gitmeyelim.
kavaba. Çok kavaba burası.
Birisi birini bıraktılar. Birini bırakıp döndüler bu arada. Yok yok.
Şey çok kavaba.
Nerede kalabalık? Ben niye görmüyorum?
İçeride var. Şunu alayım bari. Hiç silahım yok ya, ne yapayım. Ok mok atarım amına koyayım.
Volkan abi aynı yere gitmeyek ya.
Ben ama şeye yukarı çıkıyorum. Köprüye gidecektim.
Ha tamam. Çık abi. Köprüye ben.
Köprü dolu ya.
Tamam gel gidelim beraber. Amına koyayım burayı yemişler galiba bu arada.
Evet.
Yok yok yok. Aldım ben aldım. Ha bu
Kim
Olan da var ama
köprüyü boşaltmışlar.
yok.
genel olarak baksana köprü bomboş amına.
Bomboş.
Köprü normalde full oluyordu.
Aa gemi var arkamızda. Bize doğru yanaşıyorlar.
Gördüm. Gemiyi sürsen istiyorsan Dzeko direkt.
Tamam.
Evet biz de T P atıp geleceğiz. Şu burada da gemi var.
Burayı tertemiz. Abi toplar vardı şurada. Toplara gidelim de sıkalım mı şu ibnelere? Ne dediniz?
Ben buradan yeşile T P atacağım.
Ee, bunlar top atıyorlar.
Neredeler?
Nereden top atıyor ya?
Gemi, gemiye top atıyorlar. Gemi su alıyor. Aşağı iniyorum. Birisi gemiye T P atsın. Neyse dur, ırgat çekeyim.
Vurdum bir ibnenin birine. Kaçtı.
<clears throat>
Kanka gemi nerede amına koyayım? Ben gemiyi göremedim.
Agalar patır patır vuruyorlar gemi, haberiniz olsun.
Hangi takım o acaba? Dur geliyorum ben kanka.
T P bakıyorum ben.
Ben Q'yla dönüyorum.
Duyuru atsana Dzeko.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sakin. Loot'unuza devam eder misiniz?
Yo yo olması gereken ama o.
Yo yo, şu an sıkıntı yok.
Ama ala ha.
Tamam, loot'unuza devam edin. Loot'unuza devam edin. Şu an safe.
Alan başlamıştı ondan.
Ben döndüm
Aynen abi.
Loot'unuza devam edin abi.
ha. Ben döndüm.
Tamam ben git geldiğim yerde loot buldum.
Ben
Burayı yiyeceğim.
Kanka bence buradan hareket edelim Dzeko gel. Çünkü şey yok burada, loot yok amına koyayım. Bir yere alalım bari yalandan seninle.
Tamam.
Ben şu an neredeyim?
Ha, Deniz ben de yanındayım.
Gemi gidiyor oraya doğru.
Aa tamam.
Buraya gidelim mi? Ha burası geldiğim yer. Heh.
Şey abi bak burada var bir şey var.
<clears throat>
Karşısı bak. Bura, sen yukarı çık, ben aşağıdayım.
Nereye gidelim ya?
Tamam.
Tam karşına git Deniz.
Kanka şu Maradur var ya, Maradur en soldan o tarafa gidelim çünkü oraya kalabalık, sağa doğru bayağı giden var.
İşaretledim. Tamam. Tamam.
T P de burada Deniz.
Tamamdır.
Oğlum hiç martı yok kanka bu oyun, ben mi göremiyorum? Yok lan hiç göremedim harbi martı.
Bazen vermiyor ya.
Allah Allah.
Şey biri bitmeden birini vermiyor. Diğeri de uzak spamlamışlar. Böyle bir şey galiba. Giremedim.
Bu oyunun bayağı bir güncelleme ihtiyacı var ve çok güzel olur güncellerse.
Abi şurada kutu var. Hatta bir tane yok. İkisi iki tane kutuymuş ya direkt.
Ahmet imkansız deniyorsun abi.
Tamam sen ovayı al abi.
Yalandan vuruyorum lan.
Sen ovayı al. Ben şuraya gidiyorum.
Daha demin bir tanesine vurdum öyle amına.
<laughs>
Gitti mi de gidiyor.
Şu önümüzdeki adaya bakmayalım mı ya?
Harbi martı yok kanka.
Şurada loot olabilir.
Bakalım bakalım bakalım. Beni oraya sal o zaman, öbür tarafa doğru git sen de.
Tamam. Tamam.
Ben de biraz doldum şu anda. Dzeko geliyorum tekneye. Hatta direkt şu kutuları da alayım geleyim.
Aa martı var solda amına. Gideceğin yerde martı var. Jack oraya orası.
Tamam ben alırım kanka.
Tamam ben geldim Dzeko'cum.
Tamam abi geç dümene.
Ay aşağı düştüm.
Kanka bu adada bir şey yok mu lan? Ben mi göremiyorum? Dur bak.
Var var vardır. Volkan sollu gideceğiz.
Solda gideceğiz abi.
Biliyorum.
Lan kardeşine kardeşine kar çarpacaksın.
Tekneyi şimdi aldım gençler. Sakin olun.
Evet.
Ama Dzeko böyle verdi bana, ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Yükseltme aldım.
Tamam çarptırmadım ben, rahat ol. Aç, aç Dzeko ırgatı.
Tamam güzel.
Açtım abi.
Dümen yükseltmesi bu bunun. Avat'ın dümenimiz olacak.
Altın oldu.
Aynen.
Irgat sıkıntı ya. Irgatımız bronzing. Abi ileride sağda bir tane güvercin var.
Nice.
Tam dümdüz gideceğim. Aynen. Aa arkamızda da varmış lan güvercin ama adamlar gidiyor ona.
T N T buldum.
Çok iyi. Tamam ben T P'yi koyacağım gibi.
Geldim Dzeko.
Adam varmış burada.
Aynen abi dümdüz.
T P attı. Gözümün önünde T P verdi adam. Sıkıntı yok.
Dzeko atladın mı? Gel. Atlayın şuna yakınına. Tamam.
Atladım atladım.
Abi balet var elimde amına koyayım ya.
Ananı avradını.
Bu adaya atlama, bu adaya atla
Oha ne güzel çıktı lan bu loot.
Karşıda loot var, karşıda loot var.
istiyorsan.
Atlayın abi direkt.
Atla, atla. Atlayın, ben teknedeyim abicim.
Tamam atladım ben zınk.
O dümenim altın oldu. Araba gibi döndürürüm şimdi tekneyi.
Nice.
Aa gemi geliyor arkanı. Sıra haberiniz. Gökhanların gemisi geliyor arkadan.
Ben burayı toplayıp çıkacağım hemen. Şey babası şey veriyor bu arada.
Top yükseltmesi buldum. Aa ağalar burada hızlı keskin nişancı var. Biriniz benim yanıma gelebiliyorsanız gelin bunu alın. Bende A W P var çünkü alamıyorum ikinciyi.
Ben aşağıda oynuyorum, gerek yok bana.
Avan geldi ama babası çok kalabalık loot bu ya.
Şuraya bakın isterseniz bir.
Alın abi alın.
Ceku buraya bakacak mı abicim?
Neresi orası? Bakayım abi.
Kutu falan görüyorum burada.
Bakayım bakayım. Evet var var. Alayım onları.
Oğlum burada çok silah varmış kankam ya. Ne böyle şansa bak amına.
T P M P yok mu ya bu buralarda?
Dümenimiz şeyi yükseltmemişsiniz ırgatı.
Irgat yoktu.
Yok ki.
Benim yanıma gelemiyorsunuz değil mi?
Siktir. Öveceğim ben burada.
Senin yana doğru sü- sen ne renksin? Hamit sarı mı? Geliyorum sana doğru.
Abi bak beni işaretle sarıya doğru gel.
Aha bir de hala da avlıyorum amına koyayım.
Burası çok sağlam.
Geliyorum abi.
Buraya gelin hepiniz, hepiniz buraya gelin.
Övdüm.
Burada hem silah da çok, top falan da çok.
Neyse dur tuvalete gidip geliyorum, övdüm, ne yapayım?
Yoldayım. Yoldayım Hamit.
Gel gel abi.
<clears throat>
Burayı alıp kaçalım zaten. Burada bir de ta şey de yükseltme de var bak.
Biri bomba atıyor bize Ceku.
Geldim.
Basit döner top var burada.
Vurdular.
Dönüyorum agalar ben de. Geliriz zaten buraya işaret koydum ben.
İki tane
Yanıma geliyor.
Abi benim aş Abi ben be- be- benim aşağı inmem lazım.
tekne var.
Bir şey yapamam.
Tamam in kanka in in. Geliyorum ben geldim geldim. İn sen. Geldim ben. Yardım ediyorum sana biraz.
Yok yok gerek yok.
Tamam. Gittim hadi. Neredeler abi? Benim gittiğim sarı tarafa gidebiliyoruz mu şu an ya?
Oraya gidiyordum zaten de önüme çıkınca onlar şey yaptım.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Kaçalım o zaman. Ben top yükleyeyim biraz ya. Top yok üstümde hiç. Top durumumuz iyi bu arada ya.
Tahta.
Tahta da iyi.
Tahtayı.
Yükseltme yok değil mi topumuz? Altın top var. Altın topa geç.
Dur abi T N T yükleyeceğim. Sol ön topta T N T olacak. Tamam.
Hamit bak. Sağımıza aldım ikisini de.
Anne yok.
Şu ortada kaldı.
Ha patladı lan.
Sen de diğerine at saldır. Hamit. İstiyorsan şey al, gidip onlardan bir şey alabiliyorsan al.
Sen devam et. Yok patlama değil. T N T patlatmışlar. Bize sıkıyor ki. Hangi Kamil o bize sıkan acaba? Önündeki ka- gemiyle çatışmıyor da bana sıkıyor amına koyayım herif. Yanaş oraya abi.
At bombayı.
Yanaş yanaş T N T atayım oraya. Komple girsen oraya bir sen. Birini alalım oradan direkt ya. Çok iyi. Devam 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 devam. T N T bir, T N T iki. Hop. Güm.
Abi biz biz alandan mı yiyoruz arkadaşlar?
Evet.
Neden? Çıkın abi alandan.
Irgatı kaldır Hamit.
Dur abi vuralım. Sol yap sol yap abi. Sola kır sen. Sürekli sola kır. Battı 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 battı. Enayi battı. İndim suya. Ama alan vuruyor. Ananı sikeyim ya. Suya atlasanıza, canı full olan var mı aramızda?
Var.
Dzeko git istiyorsan teknemiz nasıl, ne durumda?
Ya iyi iyi abi. Aşağısı ben bakıyorum şu an aşağı. Dzeko gidebiliyorsan git yukarıdaysan.
Geldim.
Loot, o loot'u alalım, çok tatlı olur alırsak.
Aşağı in hemen iki dakika.
Aşağı bende, aşağı bende.
Bak martı var. Deniz. Martı var önümüzde Deniz.
Aldım loot'u. <clears throat> Geliyorum.
Nerede abi? Sağda.
Şu kuşlar martı. Hı hı, gördüm.
Tamam. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim bana kim yardım ettiyse.
Sağda adamlar var.
Geldim geldim.
Martı'ya alın, martıya alın, martıya alın.
Biraz yaklaş abla ve abi, ben alacağım onu.
Ben içindeyim şu anda.
Atla.
Loot'larını aldım bu arada ben onların.
Abi dönmemiz lazım. Irgat çek istiyorsan şey yap, döndür gemiyi, ben şey yapayım, açayım ırgatı.
Ay beni vurmasa var.
Vurmaz vurmaz, kimse yok.
Tamam. Koydum abi şeyi.
Full sağlı devam et. Arkamız geliyor bu arada.
Eyvallah kral.
Sağ toplara dikkat edin.
Eline sağlık.
Sağ topu aldım onları o zaman. Aldım sağ toptalar.
Vuruyorum.
Bu çok abi T N T atıyorsun Hamit ya.
Hayır T N T değil o. Kırmızı top, ağır top atıyorum. Kim diyor T N T diye amına.
T N T de onun içindeki ya.
Atlayın gemiye.
Hayır bebeğim değil. Onu önceden attım ben.
Hamit.
Vurdum onu. Vurdum önceden. Bu gemi batırdık sen yokken. Allah Allah. Bildiğimi söylüyorum.
Irgatı kaldırın, ırgatı.
Tamam kaldırıyorum.
Tamam, bana bir daha bağırma sikerim.
Tamam da söylüyorum sana hala T N T T N T diyorsun.
Hala bağırıyorsun.
Görüyorum.
Hala bağırıyorsun.
Devam. Bu da
Sağımızdalar hala.
Benim alma vutumu ya.
ya arkadaş.
Ya götüne sok vutumu ya.
Aşağıdan al aşağıdan. Aşağıdan al. Ben senin öldüğünü görmedim.
Sağa bakın, sağa, sağa, sağa.
Kimin vutu o zaman o?
Bana vuruyor birisi.
Sıkıntı yok. Devam. Aşağı yardıma geldim bir tek. Kimse yokken.
Ne gerek var kanka ya?
Kimse yok oğlum. Elimdeymişken yakındayken bu şey yapıyorum işte.
Adam küçük topla vurmaya çalışıyor. E iki iki kalmışız.
Önümüze alacağım onu.
Abi ben hiçbir şeye katılamadım. Sikeceğim ya.
Biz de katılamadık ki Deniz.
Onlar kendi aralarında kapıştılar zaten.
Ben bir yukarı çıkacağım ya.
Ha.
Tabii canım, biz onları sadece bombaladık durduk. Bak biz erken batırdık yani birini. Bak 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 sağda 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 sağ top altın. Sola geç, sola geçiyorlar, sola geç.
Ay. Ok atacağım amına koyayım onlara.
Ön top, ön top.
T N T var abi, yanaştırman lazım. Irgat açıyorum. Sol sola yakın, sol açıya girerse var ya T N T patlatır gireriz içeri direkt. Açtım ben ırgatı.
Hı.
Döndürdüm ben tekneyi. Bak soldalar Hamit. Hamit soldalar Hamit.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen devam et.
Sağdan vur, sağdan vur. Bak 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 sağdan vur.
Açımızda değil abi şu an.
Sol sol yapman lazım.
Irgat indirdim, vurun.
Topları bir yok ettim, onlar da etti.
Irgatı kaldırıyorum ben.
Bana sıkıyor var.
Bana vuruyor Nike Mike amına koyayım öldüm lan. Bak bana loot alma diyene bak nasıl hızlı ya.
Oğlum hayır, yükseltmem var aptal.
<laughs> Görmedim, yap yap güzel güzel görmedim.
Al işte.
Öldün ki.
Ya yükseltmem var ya, şaka gibisin Hamit.
Kaçırman lazım Volkan abi. Kaçır bizi orada. Görmedim lan. Hiç bakmadım kitaba ben. Yapın ya işte bir şey olmaz.
Bana vuruyorlar.
Sakin.
Kaçırdım ben tekneyi.
Senin kutunu sana saldım o zaman.
Hoş geldin Luna Peve, hoş geldin. Sal bir zahmet benim kutumu ya.
Gençler iki dakika aşağı inip bir şeyler içmem lazım. Öleceğim yoksa.
<laughs> Tamam abi.
Tamam abi. Dümendeyim.
Boğazım mı kurudu abi?
Bana sniper veriyordunuz. Silah veriyordunuz. Ne oldu iş?
Ben, abi sana, sende sniper var zaten, ben verdim sana, getirdim.
Hangi terbiyesiz çöktü ona ya? Sağ açı, sağ açı, sağ açı. Ağlar sağ sık, sağ sık. Açıya gir sağ. T N T var, sağa vurun amına koyayım. Olması lazım.
Amına bunda cephane yok amına koyayım.
Vur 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 vur.
T N T patlattım bu arada.
Ona T N T koyayım.
Açın, ırgat aç, ırgat aç.
T N T mi kim aldı ya benim?
Bende var mı T N T? Var. Attım yere bir tane.
Sen de sen almışsın benim ikileri zaten.
Al al al. Almadım ya. Almadım diyorum.
Ya şu T N T'mi sikerim.
Arkadaşlar odun durumu değil, sakin olun lütfen, olur mu?
Yok sakiniz sakin zaten.
Sakin olun. Odun modun her şeyini.
Sola açı vereceğim. Sola açı vereceğim. Bak sola açı vereceğim. Yapış. Geç ikiniz de topa geçin. İkiniz geçin topa abi. Geldi sol. Geliyor açı. Geliyor açı. Vur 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 vur
Çok solu
Böyle solun
vur vur.
gençler.
amına koyayım.
Gelecek. Dur adamlar durdu. Ben durmaz diye erken şey attım. Vur vur vur. Yapış amına.
Amına koyayım. Vurdum. Koyayım ne peki?
Biri öldü. Vonzi öldü.
Bir vakit ettim toplamını. Hamit tekli.
Tekneye atlayın biriniz. Tekneye atlayın.
Hamit biraz döndür, bir T N T daha patlatacağım, övecek mi?
Lan dur lan dur, aşağı yukarı çıktım.
Döndür biraz bizi.
Fır döndürüyorum. Vur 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 vur. Asılın abi, asılın asılın.
Vuramam şu an.
Aha öldüm. Havada öldürdüm.
Vurdum. Kötü durumda var, çok iyi.
Adamı havada öldürdüm lan.
Irgat aç, ırgat aç.
Piç ettik bu arada. Çok sağlam oynadık şu an.
Evet evet çok kötü ben.
Sıkıntımız yok.
Onlara gidip direkt dalmamız lazım.
Irgat bulabileymişiz iyiymiş ya. Top yükseltmesini yaptın mı sen? Bir tane daha aldım benden.
Yaptım.
Tamam. Adamlar alan dışına çıktı bu arada. Onların üstüne oynayacağım. Sokmayalım alan alanla beraber vuralım. Abi aldım birazcık helal et ha.
Hayır siktim.
Bir anda gaza geldim.
Tamam güzel oldu oğlum. Benim için sıkıntı yok. Ben ilk başa atlattım.
Tamam abi. Toplar
Daha iyisiniz.
Oha.
hazırlanın. Abi sağ sağ açı vereceğim.
Buradan koydum lan.
Sağ açı vereceğim. Adamlar alana girmeyi düşünmüyor bunlar. Bunların galiba tahtası çok bu arkadaşların.
Tahtası var.
Tamam sikimde mi amına girerim alana beklerim. Aç ırgatı, ırgat açın abi. Sokmayacağım oraya. Onlar dönsün bana ne amına. Hiç gerek yok yani adamlar gelsin. Çok iyi.
Ama şu an avanda değiliz biz galiba.
İçki içtim. Yo sokacağım işte sokacağım. Sıkıntı yok sakin. Yakınız alana. Onlar uzakta alana ya.
Aa birisi ok attı bana oradan amına koyayım.
Ben attım.
He sen mi attın?
<laughs> Aynen.
<clears throat> Deniz.
Efendim.
Al sen şunu gel.
Sola açı veriyorum. Sola yanaşın. Sola açı veriyorum.
Bende var ondan.
Sola açı veriyorum. Sola sola alo.
Bu, bu büyük büyük. Bu büyük olan.
Alo agalar alo.
Soldayım oğlum, sakin ol. Ama yanlış yere gidiyorsun.
Dur şimdi kapışya sağ açı ver.
Sol.
Bak vur vur soldan vur açı veriyorum. Vurun sol top.
Ya of ama ya. Çeko efendim annem.
Bunlar küçük top atıyorlar lan. Ağır topları yok galiba bunların.
Aynen aynen açıyorum. Irgata yardım, ırgata yardım. Hızlı açıl. Şu amına kodum ırgatını yükseltebileydik iyiydi ya. Çok geç açılıyor amına. Sola açı vereceğim. Yine ırgat çekiyorum. Yakın girelim, yakın girelim. Vur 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 vur. Sağa geçiyorlar, sağa geçiyorlar. İşimize gelir.
Gel gel gel. Abi çok sikerim amını ya.
Vurdum vurdum.
Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Tur atma peşinde bunlar amına koyayım. Dur ben de dolaşayım bari.
Aşağısı iyi değil mi Cekucuğum?
Çakal Carlos var.
Sıkıntı yok abi, aşağıya düşünmeyin. Aşağı son numara.
Hamit silahı bana at abicim istiyorsan.
Dur abi döneyim şuradan bir atacağım ha. Gel. Neredesin?
Yanındayım.
Al.
Oo kırmızı vurdu oradan. İyi. Bunlar son kalanlar kim?
Bilmiyorum ki. Kimi vurdum ben? En son kimleri öldürdük? Ha şey var.
Şey.
Berke var. Şey Berke diyorum.
Aynen.
Fuatlar Fuatlar.
Türker var.
Evet.
Türker var. Dur bakayım. Aynen. Türker, Maho, Fuat, Berke.
Şurayı mı sıkmam gerekiyor amına?
Sağlı sıkacaksın Deniz. Sağlı yukarı doğru.
Anneciğim. Yiyecek hiçbir şey yok mu anne? Ne makarnası var? Ne yedik ya dün biz? Ben yoktum ki dün.
Onu sikeyim aç olduymuş lan.
Ben dün evde değildim ki. Ha şey e, Dovu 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 şey ya öyle bir abu cubu yok mu? Abu cubu yok mu?
Var herhalde.
Bisküvi müsküvi bir şey ver ya. Kan şekerim kan şekerim düştü.
Sola açı, sola açı, sola açı girdi biraz.
Siyah makarnadan var mı yapayım mı ondan var mı bilmiyorum.
Aha.
Yap anne yap, ne yapıyorsan yap.
Şeyi çekti, ırgat çektiler ya.
Yaklaştı mavi ve vuracağım. Buna koyayım, ne vuruyorsun lan bana?
Sola dönüyorum da şey adamlar bak akıllılık yapıyor. Top blok ediyorlar. Siz de normal top yerine bir tanesini en azından şey atın.
Ama çok uzağız.
Döndürüyorum, sakin ol. Abi ırgat açar mısınız? Bir tur, tur atacağım. Irgat aç, ırgat aç. Seri ikiniz ırgat açın. Aşkım sen de yardım et, hızlı aç şu ırgatı. Ya dibine gireceğim bunların ya. Bunlar kaçak oyun peşindeler.
Açtık.
Vurabilirsiniz.
Abi onda yeşil var, mavi var, dikkat.
İyi kötü.
Hadi be. Rüzgardan dolayı gitti var ya. Önüne atsaydım vuruyormuşum. İki tane vurdum ben onlara.
Ceku tahta durumu ne durumda? Bir de ırgat aç, bir de ırgat aç. Arkalarına geçtik. Abi o mavi topları yalandan atmayın bu arada ya.
Böyle de fazla.
Sağlam kullan o topları.
Üç tane falan var.
Tahtamız azalıyor arkadaşlar.
Ne kadar azalıyor ona göre bir şey yapalım.
yedi yüz tane var şu an.
Anlıyorum.
Aynen. Sağ sağ açı vereceğim. Sağ sol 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 amına koyayım girdik. Girdik. Vur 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 vur.
Var mı acaba, bir sor bakalım.
Açı çevireceğim çevireceğim. Siz sıkmaya devam edin. Abi içeri girdi aşkım sen o, o toplara yüklen. Toplara vur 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 topla vur. Vur vur devam et devam et.
Abi adam aşağı inmiş.
Sikeceğim yapacağınız işi ya. Gerçekten. Hamit iğrenç kullanıyorsun. Sen niye aldın ki dümeni oğlum?
Lan ben neyini iğrenç kullandım? Pardon da. Aşağı girdi aşağı amına koyayım. İğrenç kullanıyorsun diyor ya.
Ya adam aşağı inmiş, kimse söylemiyor bana.
Ben de adamların gemiye gitmiştim çünkü.
Doğan aşağı koşsun bu arada ya. Direkt aşağı koşun. Sıkıyorlar hala. İçeri giren var mı? Var galiba. Doğmak üzereyim.
Şunu vurun abi.
Amına koyayım ölmedi ya. Öldük.
Patladık ya.
Yok abi yok yok yok.
Yani ben benlik bir şey yok.
Olmaz. Olmaz. Böyle olmaz.
Benlik bir şey yok.
Böyle olmaz yani.
Enti enti yapacak bir şey yok.
Enti.
En iyi onarımı aldım ben aga. Ötesini bilmem.
<clears throat> Ben de en çok elemeyi almışım yalandan. Nasıl aldım bilmiyorum amına.